Sokak kavgasında size direkt yumruk attıklarını düz bir şekilde ne yapabiliriz? Bunu yakalamanız için biraz çalışmanız gerekiyor. Geldiği anda bunu asla şunu yapmayın. Çünkü bunu yaparsanız vakit kaybından yersiniz. Bu ufak dokunduğum zaman vücudunu direkt omuzunda vuruşu yapıyorsun. Burayla yaparsanız sakatlanırsınız. Yakın göstereyim. Bu şekilde burayla değil, şu iki parmağınızla vuruyorsunuz. Eğer burayla yaparsanız sakatlanırsınız. Burayla rakibi sakatlarsınız. Geldi tekrar. İkinci bir şekilde, ikinci hata geldiği için yana çıkıyorum. Yana çıkmazsam aynı, aynı hata geldi. İkimiz de yeriz. Ama ben ne yapıyorum? Geldi, ikinciyi yerken tam çeneye vuruyorum. Burada hafif ittirsem bile denge kaybından geri düşüyorum.
Yana çıkınca ekstradan buradan kroşe de atabiliyor.
Baştan geldim. Bir, iki, istersen buradan bunu vururum, istersen bunu vururum. Önemli olan yana çıkmamız, pozisyon. Her zaman pozisyon değiştiriyoruz. Geldi. Atak bile yapmasam pozisyon değiştirdiğimde ikinci ataktan kurtuluyorum. Yani her türlü pozisyon değiştiriyoruz. Şimdi ikinci tekniğimiz, bu da tekmeyle karşılık veriyoruz. Geliyor rakibim, hiç kendini yaklaştırmıyorum. Direkt. Burada tereddüt ederseniz kaldırdığınız anda yumruğu yersiniz. Burada asla tereddüt etmiyorsunuz. Hareket ettiği anda vuruyorsunuz ve zaten rakip geri gidecektir. Eğer bilinçsiz bir kişi sokakta gerçekten hani böyle şuursuzca saldırıyorsa geldiği gibi vurduğunuzda nefesi kesilecektir ve yere düşecektir.
Zaten sokaktaki kişinin mesafe kontrolü olmayacağı için senin tekme atacağını da tip atacağını da tahmin etmiyor. Böyle bir avantajı var.
Şimdi arkadaşlar sokakta genellikle vurulan yumruk kroşe gibi bir yumruktur ama daha böyle açık gelinir.
Savurarak atılır.
Savurarak gelir. Bundan savunmanız için eğer gardınızı alırsanız yumruk direkt buraya gelebilir. O yüzden kafanızı saklıyorsunuz ve şu şekilde çapraz buraya kafanızı saklıyorsunuz ve buradan vuruşunuzu yapıyorsunuz. Önemli olan yumruğu buraya yiyip kafanızı saklayabilmeniz. Yoksa saklamadığım anda yumruk bana gelir ve sarsabilir. Belki etki etmez ama sarsarsa ikinci vuruşu da yersiniz. Ama buraya aldığım zaman buraya aldığım zaman hiçbir şey yapamaz. Avantaj bende. Burayı saklamadığınız anda kaşınız bile açılabilir. Bu çok riskli bir şey. Bunu güzelce saklıyorsunuz. Aynısını sağda da yapalım. Sağa geldi, kapattım. Bakın ne yaptım? Yumruğu ekarte ettim. İster buradan vururum, ister buradan vururum, ister bunu vururum. Her şeyi vurabilirim. O size kalmış bir şey. Dediğim gibi kafanızla Bu kemiğiniz bir olacak. Darbeyi buraya alırsanız canınız az yanar ama kafanıza gelirse herhangi bir açılma vesaire yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi en üst düzey tekniği göstereceğim. Eskiv dediğimiz kaçışlar. Şimdi bana sol direk geliyor. Bunu yakalamak zordur. Eğer yakalarsanız alttan vuruşu yaptığınız zaman rakibiniz hiçbir şey yapamaz. Ama önemli olan bunu bir anda çıkmanız ya da sağa geliyor. Sağa geldiğinde çıkmanız. Bunlar için çalışma yapabilirsiniz. Eğer topunuz falan varsa duvara atın, geldiğinde yana kaçın. Duvara atın, geldiğinde yana kaçın. Bunları yaparken bir sonraki videoda eskivin kurallarını anlatacağız. Onları da dikkatli izlerseniz ondan sonra top çalışmasını yapabilirsiniz.
Evet, videonun sonuna geldik. Eski videosunu da şimdi bitiş ekranına koyacağım. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.